İsmim Sabri Murat. Ahçıların çok çıktığı yer olan e, Bolu'luyum. E, yirmi beş yıldır bu mesleği yapmaktayım. Toplu yemek üretiminde zaman e, mefhumu diye bir mefhum vardı. Yani yaptığınız yemek beş saat sonra, altı saat sonra insanlara ulaşacaktır. Bu da e, çok büyük riskler gerektirir. İşte burada artık tecrübe ve işine e, çok büyük ehemmiyet göstermek. En, en ufak bir hata kesinlikle affedilmez burada. Şimdi e, burada Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne geldiğimiz şöyle bir durumla karşılaştık biz. Cihazlar e, sıkıntılı ve iş üretilemiyor. Yani çok personel var, çok personelle dahi iş üretemiyorsunuz. Burada ne gibi sıkıntı var? Ekipmanda dedik ki büyük sıkıntılar var. Ve ekipmanı komple değiştirme yoluna gittik, yenileme yoluna gittik. Bu e, yenileme yolunda da Öztiryakileri tercih ettik burada da. Hakikaten e, daha sonra baktık ki e, çok iyi bir tercih yapmışız. Kullandığımız ürünler beş altı yıl oldu kullandığımız ürünler. Başka kurumlara ve yemekhanelere baktığımız zaman bir yıllık, iki yıllık ürünler tamamen deform oldu. Ama bizim aldığımız ürün dört beş yıl geçtiği halde e, hala deform olmadı. Artı bir de aldığımız ürünün şöyle bir özelliği var. İşte kullandığımız fırınlar, kullandığımız ocaklar. Yani e, bize ekstra yaptığımız maliyeti tekrar e, düşürebiliyor bu. Mesela bir gaz tüketimini örnek verebiliriz burada. Biz şunu gö- şöyle bir şey gözlemledik. Ben dedim ki geçtiğimiz aylara göre arkadaşlar gazı bir ölçelim. Gazı ölçtüğümüzde şöyle bir şey tespit ettik. iki bin dört yüz metreküp gazımız düşmüş. Yemek yiyen sayısı yükseldiği halde gaz tüketimi düşmüş. Bu da şöyle bir şey yapıyor bizden. Demek ki eski kullandığımız cihazlar gazı yakmadan e, direkt havalandırmaya vermiş. Yani iki bin dört yüz metreküpü e, bugünkü şartlar işte dört yıl beş yıl sonra çarptığımızda yalnız gazdan bile aldığımız ürünleri rahatlıkla bedavaya getirebiliyoruz. Her ahçının kabusudur. Kullandığı yağdan dolayı insanların rahatsız olması. Der ki ahçı, ben nasıl bir marka tercih edeyim, nasıl yapayım? Ama kimse bu konuda işin içinden çıkamaz. Bunun kökten çözümü kızartmayı mutfaktan yok etmekle geçiyor aslında. Nedir? Fırın teknolojisini alacaklar bütün arkadaşlar, ahçı arkadaşlar. Patlıcanımızı, patatesimizi artık bizim böyle e, yağlara atıp da kızartma yerine çok daha az yağla bu verimi alabiliriz. Diyelim bizim Ramazan'da çıkardığımız patlıcan musakkadan burada örnek verebiliriz. Biz üç ton patlıcan kullanıyoruz Ramazan'da bir öğünde çadırları kullandığımızda.
Bunu normal şartlarda on sekiz kiloluk teneke ile kullandığımızda yirmi yedi yirmi sekiz teneke ile yapıyoruz. Bu yirmi yedi yirmi sekiz teneke kullandığımızın yarısı atık yağ olarak çöpe gidiyor. Ekonomi boyutu var, böyle bir zarar var. Diğer kalan yarısı da insanların midesine gidiyor. Ve kanserojen madde olarak gidiyor. İleride telafisi olmayan hastalıklar oluyor. Ama biz bunu bu fırın teknolojisiyle bir buçuk teneke ile e, veyahut da beş teneke ile, yani kullandığımız şeye göre veyahut istiyorsak ki yağda olsun, o lezzeti olsun istiyorsak beş teneke, altı teneke ile yaparak yirmi teneke rahat yalnızca bir yemekten bunu rahatlıkla tasarruf edebiliyoruz. Bizim e, şeflerin en çok sıkıntımız şu. Malı alırız, malı aldıktan sonra bir daha firmayı göremeyiz. Maalesef e, hep şu ana kadar hep öyle yaşadık. Ama Öztiryakileri açtığımızda ben şunu dedim. Acaba böyle bir şey yaşar mıyız? Sağ olsun Öztiryakiler bize böyle bir şey yaşatmadı. Bir iki ufak tefek sıkıntı oldu. Yani bırakın e, müdürlerine ulaşmayı, patronuna kadar ulaştık. Gece saat on birde bana döndü. Ustam işin çözüldü mü diye. Veyahut da bir bulaşık makinesi yaşadığımız sorun vardı. Servis bir geldi, iki geldi. Tam anlayamadı. Dedik telefon açtık arkadaşlar böyle bir durum var. Bu e, bulaşık makinesini yapan ustayı getirdiler İstanbul'dan. Yani bu da artık insanlar e, malının arkasında, ürünün arkasında durabiliyorsa kaliteli olduğu zaten o zaman ortaya çıkıyor. İşimizi kolaylaştıran e, cihaz Öztiryakilerin kaynatma kazanı. beş yüzlük kazan diye tabir edilir. Basit bir mantıkla e, evdeki düdüklü tencere mantığıyla çalışır. Yani içindeki su var, suyun e, kaynatma sistemiyle çalışır bu kazanımız. Ve işimizi çok kolaylaştıran makinelerden, cihazlardan birisi de budur. Önceden biz bunu e, kazanlarla yapıyorduk. Şimdi düşünün, böyle bir kazanı yapmak için e, dört beş tane kazan gerekebiliyor. Bu da çok büyük bir zaman ve artı şöyle bir şey durum olabiliyor. Bir gün yanmazsa ertesi gün çorbanın dibi tutabiliyor. Ahçıların kabusu, çorbanın dibi tuttu. Ne yapacağız? Zaman sıkışmış. İşte bu kazanda artık çorbanın dibi tuttu, sütlacın dibi tuttu. Yani bu gibi durumlar artık e, söz konusu değil. Tahliye sistemiyle rahatlıkla çorbamızı, tatlımızı bu alttan alabiliyoruz. Güvenlik olarak da e, hiçbir sıkıntısı yok. E, burada bütün göstergeyle güvenlik şeyini e, bize e, belirtiyor. Tehlike anında e, bizi uyarıyor. Kapak kapalıyken ki e, bize e, tehlike olduğunda uyarı sinyali e, veriyor şeyler, e, cihazımız. Zaten Bu şeyde şu risk de yok. İşte suyu bitme gibi bir şey yok. Bu sistem otomatik olduğu için yani suyu bittiğinde aşçı baksa da bakmasa da kendi kendine e, suyunu tamamlayabiliyor bu. Yani bu cihazı şöyle şöyle mantıkla anlatabiliriz. Bu cihazı şöyle şu şekilde e, düşündüğümüzde içinde bunun e, su var. Ve suyun kaynamasıyla buhar sistemiyle oluşuyor. Bir ki düdüklü sistemle anlatılabilir mi? O mantıkla çalışıyor. Şunlar çakmağımız. Bunlar bizim e, gaz e, alttan yanış sistemli çünkü bunlar. Alttan yanış sistemlerimiz. Bu da cihaz cidarda fazla su olduğu zaman tahliye sistemimiz. Buradan e, tehlike durumunda tahliye yapabiliyoruz. Önceden eskiden de böyle kazanlarımız vardı aslında bizim. Onlarla e, dört saat süren işlemi bu kazanlarla bir saat, bir buçuk saatte e, bu çorbayı alabiliyoruz. Bu da bizim için zaman olarak çok büyük bir avantajımız da bizim bunlar. Hayatımızı kolaylaştıran en büyük ürünlerden bir tanesi Öztiryakilerin e, kombi fırınları. Şimdi şöyle bir e, ürünlerden bakabiliriz. Mesela eskiden biz bu ürünleri komple yağda kızartıyorduk. Patatesler, patlıcanlar, kızartmalar, komple bunları ızgaralar ve bize bu vakit anlamında da çok büyük bir vakit alıyordu. Ayrıyeten e, insanlar kanserojen madde içerdiği için e, şeyler, bizim klasik yemeklerimiz çok e, yağda olduğu için ve insanlar da daha sonra o anda lezzetli gibi gelse bile bir saat sonra ya midem yanıyor demeye başlıyor insanlar. Biz şu anda bu fırınlarla şunu çözdük. Ee, kurumumuzda hasta olan insanlar bile ben işte uzun yıllardır yemek yemiyordum, ya artık yemeğinizi yemeye başladım diyen insanlarla karşılaşabiliyoruz. Bu da bize bu fırınların kalitesini ve e, doğru tercih yaptığımızı gösteriyor. E, eskiden normalde elli altmış teneke sürekli atık yağcıya yağ verirdik. Yalnız atık yağcıya verdiğimiz yağ, bu elli altmış tenekenin yarısı da milletin midesinde şinitselle, patlıcan kızartmayla, patates kızartmayla bu insanların midesine geliyordu. Biz bunu tamamen önledik. Ekonomik olarak bakarsanız çok büyük ekonomik destek, aynı zamanda sağlık olarak da tartışılmaz çok büyük bir desteği var bu anlamda. Nedir? E, sebze şey yaptık, patates kızartması. Diyelim ki biz e, ürünün kendi şeyinde, modunda ne varsa onunla kızartmak istedik mesela. Patates kızartmasına bastık. Buradan patatesimizin burada yani en ince detayına kadar veriyor. İstediğiniz patatesi nasıl istiyorsunuz diyor. Açık renk mi istiyorsunuz, koyu renk mi istiyorsunuz? Size bunu veriyor. Ve patatesin diyor boyutu nasıl? Ben ona göre pişireyim diyor fırın. Burada diyorsunuz ki işte küçük boy, büyük boy ve renklerine varan kadar e, buradan tercih yapma şansımız var. Veya başka bir ürün diyelim. Biz bunları beğenmedik. Diyelim ki kendimiz ayrıyeten bir e, mod yapalım dedik. Farklı bir yemek yapalım dedik bunda. Arkadaşlar e, manuel modla e, ürünleri ürünleri pişirebiliyorlar.
Tam bir akıllı fırın. Yani daha sonra e, yaptığınız yemeklerin raporlarını hasip sistemiyle göre o raporlarını verebiliyor. Veyahut da diyorsunuz ki ben bir saat sonra geleceğim. Bir saat sonra geldiğimde sen benim yemeğimi hazır et. O onu verebiliyor. En büyük kabusumuz bizim ızgaralardır. Yani ahçıların. Bilhassa toplu yemekte ızgara yapmak bizim için çok büyük kabustur. Niye? beş yüz altı yüz kişi olduktan sonra artık ahçı da yoruluyor ve e, kullandığı ürünler çok büyük sıkıntıya uğruyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Biz normalde gece saat ikide kızartmaya başlıyorduk, ızgaraya başlıyorduk. Saat on birde servise zor yetiştiriyorduk normal şartlarda ızgarayı. Ama bunda sabahleyin saat sekizde başlıyoruz. Saat onda dört bin beş yüz kişinin, beş bin kişinin ürünleri ızgarayı e, tertemiz olarak bize tem-, teslim ediyor. Ürün sattıktan sonra kimsenin arkasında durmaması. Bizim Öztiryakilerde gördüğümüz işte onların farkı da bu. Ya ürünlerin arkasında duruyorlar. Servis çözemese bile İstanbul'dan ekip gönderiyorlar. Daha da olmazsa patronla irtibat geçiyoruz. Patronlara anında e, işi çözebiliyoruz. Ben şunu gördüm. Öztiryakilerin bir ürün aldığımız zaman e, üründe sıkıntı çekmem. Çeksem bile çözülür. Ben bütün şef arkadaşlar bunu tercih ederim. Ürünü normalde düşün ki e, ahçılarımızın yıkadığını düşün. Bu yıkama esnasında kimyasallarla fırın ayrıca bozulabiliyor ama buna da yer yok. Koyduğumuz tabletlerle akıllı fırın, fırın kendi kendine yıkıyor ve e, aynı yeni gibi bize fırın teslim ediyor. Toplu yemekteki bizim en büyük sıkıntılarımızdan, ahçıların kabuslarından bir tanesi yük taşımaktır. Artık yani yük taşıya taşıya insanlar kırk yaşından sonra bellerini tutamaz hale gelir bizim meslektaşlarımız, ahçılarımız. Bilhassa toplu yemek üretimi olan yerlerden. Şimdi Öztiryakiler çok basit bir çözüm bulmuş buna. Bu kazanın kilosu beş yüz kilo. Ve bu kazandan nohut olarak saydığımızda bugün on kazan yaptık ve pilav olarak da tam yirmi beş kazan yaptık. Bunun ağırlığını şu basit işlem olmasa o ağırlığın insanlar üzerindeki etkisini ve iş güvenliği yönündeki sıkıntılarını düşünebilir misiniz? Veyahut da şimdi bir yer ocaktan da şey yapabiliriz. Bizim zamanımızı e, iyi kullanmamızı, verimli kullanmamızı sağlayanlardan bir tanesi de bu ocak sistemimiz. Eski ocaklarda daha az yanış sistemi olduğu için kazanın her tarafına sirayet etmiyordu ısımız. Ama şimdi şu daha çok gözenek olduğu için hem aşçıların ürün yaparken yanmamasını sağlıyor, ürünün yanmamasını. Çünkü bir de e, bizde şu vardır, yani aşçıların meyhane yapmasında veyahut da e, karıştırmalarındaki en büyük şeylerden bir tanesi pirinç pilavı yaparken bir tarafı yaparken öbür tarafı yanmaya başlar. Bunda o şey de kalmıyor artık. Şu anda e, şu yanış sistemiyle daha az ısıyla daha çok verim alabiliyoruz bu ocak sistemleriyle. Bu da bize e, daha sonra parasını rahatlıkla çıkartabiliyor. Bir de bizim bazen şöyle bir şeyimiz var e, maalesef. Şimdi şunlar ikisi de sucuk.
Bir tanesi bu sucuğun tanesi on lira, bu tanesi kırk lira. Alım yapılırken veyahut da evimize bir şey yaparken dikkat ettiğimiz şeylerin bir tanesi şu. İnsanlar şunu düşünebilirler. İçeriye acaba bir organımıza bir kalp pili koysak iyi mi tercih edersiniz, kötüyü mü tercih edersiniz? İnsanlar hepsi iyi tercih eder. Ama bu mevzu bahis acaba yemek yemek olunca biz ucuz sucuğu niye tercih edelim? Bir de şunu var. Bunun verdiği sağlık sıkıntılarını düşünün bir de. Şu vardır. Şimdi biz bir ürün alacağımız zaman şunu söylüyorlar bize. Kardeşim, bu da ocak, bu da ocak. Bir tanesi beş yüz lira, bir tanesi bin lira. Ya ben niye beş yüz lira varken niye bin lira vereyim ocağa? Bize diyoruz ki işte aynı. Bu da sucuk, bu da sucuk. Yani fark aynı bu şekilde anlatabiliyor. Çok basit bir izahla.